Kripto Tugay kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bir pazar sabahı sizler için yine bir kazanç videosu çekmek istedim. Arkadaşlar bugün CoinList'ten 10 dolar para kazanacağız. Ve ben başlıkta 13 dolar dedim. Çünkü burada harcayacağınız fee ücretlerinin 3 dolarını da ben vereceğim. Bana gelince bakalım, henüz benim hiç referansım yok buradan. Ben CoinList'i sadece ön satışlar için kullanıyordum. Panele yansıyan arkadaşlarımız bu işlemleri yaparsa, birazdan anlatacağım işlemleri yaparsa benden de 3 dolar almaya hak kazanacak. Aşağı bıraktığım Telegram grubuna, o CoinList ödeme grubuna gelirlerse de ödemelerini gerçekleştireceğim. Şimdi sevgili arkadaşlar, CoinList'in aylık 20.000 dolarlık dağıttığı bir ödül var. Hemen yapmanız gerekiyor çünkü ben bu videoyu çektikten sonra büyük ihtimal bu havuz tükenecek. Yapılması gerekenler çok basit. Burada arkadaşlar referans sistemi var yine. Aşağıdaki referans linkine tıkladığınız zaman açıklama kısmında bulunan ve yorumlar kısmında bulunan referans linkine tıkladığınız zaman size böyle bir ekran açılacak. Sizler arkadaşlar buraya üyeliğinizi gerçekleştireceksiniz. Üyeliğinizi gerçekleştirdikten sonra KYC doğrulaması yapacaksınız. KYC doğrulamanızı yaptıktan sonra arkadaşlar buraya 101-102 dolarlık Algorand göndereceksiniz. Çünkü CoinList'te en düşük fee ücreti olarak algo gönderiyoruz. Algorand'ı gönderdiniz. Daha sonra onu Tether'e çevirirsiniz ya da Bitcoin'e çevirirsiniz. Tether'e çevirdiniz. Takas işlemini gerçekleştirmiş oldunuz. CoinList de bize diyor ki buraya üye olan, KYC yapan, referans linkiyle üye olan, KYC yapanlar diyor. Buraya diyor 100 dolarlık alım ya da satım işlemi gerçekleştirirse diyor hem referansına hem de referans olan kişiye diyor 10 dolarlık Bitcoin hediyesi vereceğim diyor sevgili arkadaşlar. Hem de bu çekilebilir. Şimdi arkadaşlar ben daha önce üye olduğum için bu videoyu sizlere çekiyorum. Çünkü ben bu hediyeden faydalanamayacağım ama siz yeni üye olan arkadaşlarımız buradan faydalanabilecekler. Şimdi ben burada bu bilgileri dolduracağım. Daha sonra sizlere KYC yapmayı göstereceğim. Google doğrulamayı göstereceğim arkadaşlar ve para yatırmayı göstereceğim. Şimdi sizler bu işlemleri yaparken ben de bu işlemleri gerçekleştireceğim ve kimlik doğrulama adımında beraber olacağız arkadaşlar. Üyelik bilgilerimi girdim. Şimdi arkadaşlar benden captcha'yı istiyor. Bunu yapacağım. Kamyonları doldur diyor arkadaşlar. Kamyonları seçeceğim ben şimdi buradan. Evet, şimdi create account diyorum ve hesabımı oluşturuyorum. Mail adresime link gönderdi arkadaşlar. Mail adresime gönderdiği linkle buraya giriş işlemini gerçekleştireceğim. Mailimi doğrulamış olacağım. Sağ üst tarafta gördüğünüz arkadaşlar fake bir isim. Kendi hesabım değil. Burada sizlere sadece göstermek için yapıyorum bunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben şu anda mail adresimi doğruladım. Şimdi kimlik doğrulamamızı yapacağız arkadaşlar. İşlemleri doğru yapar iseniz 5 dakika içerisinde kimliğiniz onaylanmış olacak. Arkadaşlar referans kodu istemiyor. Aşağıdaki referans linkine tıklayınca zaten bu ekranlar açılıyor. Otomatikman referansla kayıt olmuş oluyorsunuz. Şimdi açılan ekranda arkadaşlar verify yazıyor. Oraya tıklıyorum. Diyor ki bir kişi misiniz? Evet, bir kişiyim, seçiyorum. Buradan adımı soyadımı yazacağım şimdi. Kaydedip devam ediyorum. Şimdi ülkemi seçmemi istiyor. Ülkemi seçiyorum. Şartı kabul ediyorum. Yine devam et diyorum. Şimdi burada da arkadaşlar benden şunları istiyor.
Adresimi girmemi istiyor. Doğum tarihimi girmemi istiyor ve telefon numarası onaylama istiyor. Daha sonraki adımda arkadaşlar kimliğinizin ön yüzünü ve arka yüzünü yüklemenizi isteyecek. Daha sonra selfie doğrulaması isteyecek. Daha sonra da arkadaşlar security Google doğrulama isteyecek arkadaşlar. Şimdi bu fake bir hesap olduğu için ben bunları yapmıyorum. Sizler zaten diğer borsalardan alışkın olduğunuz için bu adımları rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Arkadaşlar Google doğrulamayı yapmanız gerekiyor. Çünkü bunun sebebi şu: para yatırma ve çekme işlemlerini yapabilmeniz için. Şimdi ben Google doğrulamayı nasıl yapacağız onu göstereyim size önden. Dashboard kısmında 4 çizgiye tıklıyorum. Buradan arkadaşlar Your Account'a tıklıyorsunuz. Your Account bölümünde arkadaşlar Security kısmı var. İki faktörlü doğrulamayı aktif etmemiz gerekecek. Burada arkadaşlar iki faktörlü doğrulamayı nasıl aktif edeceksiniz? Burada bulunan QR kodunu, yani sizler zaten Google doğrulamayı kullanmayı bildiğinizi düşünüyorum. Buradan iki faktörlü doğrulamayı QR kodunuzu okutarak aktif edebilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Çünkü para yatırma ve para çekme işlemlerinde bunu kullanacaksınız arkadaşlar. Şimdi genel itibariyle böyleydi. Tekrardan ana sayfaya geliyorum. Rewards kısmına geliyorum arkadaşlar. Hediyeyi tekrardan sizlere göstereceğim. Gördüğünüz gibi havuzda 19.000 dolar kalmış bu ay için arkadaşlar ve yapılması gereken şu referans linkiyle üye olduğun zaman ve buraya 100, 101, 102 dolarlık Algorand atıyorsun. Onu takas yapıyorsun. Takas yaptıktan sonra da hem referansına hem sana 100 dolar gidiyor arkadaşlar. Ben de şunu söylüyorum. Sizin burada harcayacağınız fee ücretleri 3 doları ben sizlere göndereceğim. Aşağıdaki Telegram kanalından katılabilirsiniz. Şimdi ben arkadaşlar kendi hesabıma geçip sizlere buraya nasıl para göndereceğiz onu göstereceğim. Coinlist hesabıma giriş yaptım arkadaşlar. Dashboard bölümünde yazan 4 çizgiye tıklıyorum. Buradan Wallet'a tıklıyorum arkadaşlar. Wallet bölümünde arkadaşlar burada Deposit'i görüyorsunuz. Deposit'e tıklayacaksınız. Fakat ilk önce buraya ne göndereceksiniz onu seçmeniz gerekiyor. Ben buraya Algorand göndereceğim. Algorand'ı seçeceğim arkadaşlar. Algo Wallet'ı seçiyorum. Buradan daha sonra Deposit'e tıklıyorum. Gördüğünüz gibi Coinlist bana Algo cüzdan adresimi verdi. Sizler arkadaşlar bunu kopyalayarak diğer borsalardan Algorand'ınızı gönderebilirsiniz. Bunu kopyaladınız. Ben Huobi borsasından göndereceğim. Ben şu anda buraya yatırım yapmayacağım. Zaten ödülden faydalanamıyorum. Ben sadece CoinList'ten ön satışlara katılıyorum arkadaşlar bu hesabımdan. Çünkü kendi kullandığım, kendi adım olan hesaplarım hep banlandı. Ben şimdi diğer borsaya geçeceğim ve deneyeceğim. Sizlere göstereceğim nasıl göndereceğinizi. Buradan kopyaladınız adresinizi. Huobi borsasına geldim. Buradan çeke tıkladım cüzdandan. Algo yazıyorum. Algo göndereceğim. Algo'ya tıkladım arkadaşlar. Çekme adresi diyor. Oradan kopyaladığım çekme adresini yapıştırıyorum. Algo ağını kendisi seçiyor. Gördüğünüz gibi ücret 0,22 kuruşluk bir ağ ücreti var. Tümü diyorum. Çek dediğim zaman o borsaya gönderecek arkadaşlar. Tekrardan Algo Wallet'a geldiğimiz zaman arkadaşlar CoinList'te de çekme işlemleri de yine Withdraw'a tıklıyorsunuz.
Withdraw'da da arkadaşlar kendi borsanızdaki algo cüzdanınızı, adresinizi yazıyorsunuz. Review diyorsunuz, gönderiyorsunuz. Yani işlemler her zaman yaptığınız işlemler arkadaşlar. Buradan toplamda 10 dolarlık Bitcoin alacaksınız. Harcadığınız 3 dolarlık fee ücretini de ben sizlere aşağıda bulunan Telegram grubuna geldiğiniz zaman göndereceğim. Kanıtlarınızı sunduğunuz zaman arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.